Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. İsmi ise Hilesiz Seri. Evet. Hiç hile yapmayacağım bu seride. Time Set Day e, tarzı şeyler de çekilmeyecek. Ve e, Craftman'da açmamın sebebi e, Craftman'da açtım, evet doğrudur. Bunların açma şey Craftman'da açmamın sebeplerini hemen size söylüyorum. Merhaba inek. E, Craftman'da açmamın sebepleri, bazı kişiler katılacak, hani konuklarımız olacak. E, çoğunlukla zaten Craftman'ı seçerlerdi. Öyle söyleyeyim. Tabi şey yaparsanız normal e, şeyde geçebiliriz. Bunu direkt Craftman değil de normal e, Minecraft'ta da geçirebilirim ama tabi çok kişi katılamaz bu sefer. Yani birazcık kötü olur. Ben onun için söylüyorum hani. Yani o şekilde <laughs> söyleyeyim. Sesim gitmedi bu arada. Az önce ben durdum, konuşmadım. Evet, sen de öl. Bu arada hiç yakınımızda koyun yok. O çok kötü oldu. Eee Ağaç da yok. Evet, buradan doğduğumuz gibi burada mağara var. Ee, şu şekilde gelsinler. Oh, düşüyordum. Dümdüz, dümdüz. Evet, ben buralara yol çekerim. Ayarlarım. Ha, buradan gitmelerini tarzında. Evet, ağaç buldum. Bulmasına da. İşte kötü yerde ağaç. Hmm. Nasıl yapabiliriz? Orada ağaç. Ben o zaman gideyim oradan fidan falan getireyim. Şuradan falan fidan getireyim. Mantıklı olur. Burayı falan ış ışıldatayım arkadaşlar. Neyse, ben birazcık e, odun kasayım, buraları aydın şey yapayım. E, odunlandırayım, geleyim oraları. Evet arkadaşlar, şu an e, şey yaptım, bayağı bir kasıldım. İlk baştaki yerimizi bu şekilde yaptım, aydınlattım falan. E, bunları e, fırınların içine yemek falan koydum. Bunlar kalsın. Yataklar bu arada burada bir sürü koyun falan buldum. Ay, buraları şey yaptım, hani ağaçlandırdım. Şu şekilde göstereyim. Şuradaki madenden girdim. Çıkış falan da yaptım. E, derine indim, şey vardı, demir. Şuralarda falan demir vardı. Bir tane şey e, kazma kırdım bu arada. Ha, şurada falan demir vardı. Kömür falan topladım. E, kömürleri bıraktım. Yani demir toplamış olabilirim. Ama tabi birazcık daha kömür almış olabilirim. Neyse neyse. Sıkıntı yok. E, bu arada e, kazandığım şeyler bu arada burada. E, taş baltayı kırdım. Şey yaptım. E, videoyu hani iki üç gün sürdü. Şey değil, kasılmam değil. Normal hani Minecraft günü. Gerçek gün iki üç günde o ben bayağı bir ilerlerdim. Ee, gerçek gün değil bu arada, kas, e, oyun günü diye söyleyeyim. Evet.
Ee, yatağım bu arada benim burada. Benim de yatağım burada. Havuç nereden çıktı diye soracaksınız. Karpuz, bir de karpuz zaten ileride buldum. Havucu e, zombi gece olduğunda zombi öldürdüm. Zombinin içinden düştü bu arada. Onu söyleyeyim. Şimdi evet. Ne yapma zamanı, ne yapma zamanı. Evet. Şimdi kasılma zamanı. Ondan önce de bir demir kılıç kazma falan yapalım. Kazma yaptım. Balta yaptım. Kılıç yaptım. Çok iyi. Ee, göğüslük mü yapsam yoksa bu, e, göğüslüğümüzü bundan yapalım. Hem iki tane yapabiliyoruz zaten, yine yaparız. Şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Aynen, çok güzel oldu. Bayağı bir dur, hatta pantolonumuzu da şeyden yapalım. Ee, deriden. Deri bayağı bir çıktı. Hani hem oraya koydum hem kendim kasıldım. sekiz tane var, hatta şu an bir tane daha chestplate yapabiliyoruz. Bayağı bir iyi. Ee, eşya çerçevesini yaparım. Yaparım ileride. Ee, şu anlık ihtiyacım yok. Ha, şimdi buraları sandıklama zamanı. Sandıklama dediğim e, şimdi oyun hani adamlar ilk başta başlayacak, gelecek falan tarzında. Ee, şey yazacağım, hani ihtiya- herkesin bir sınır koyacağım. Şöyle sandığı koyayım. Ee, inşallah herkes uyar. Ee, her şeyden yeteri kadar al. Tamam, her şeyden yeteri kadar al dedim. Ee, etlerimi e, şey yapacağım. Şundaki pişmiş etlerden şöyle bayağı bir dolduralım şuraya. Sonra şundan da bayağı bir dolduralım. Meşale de ihtiyaçları oluyor. Taş kazmak çok da zor oluyor biraz. Başka ne neye ihtiyaçları olabilir? Ee, başka çok da bir şeye ihtiyaçları olamaz. Kendileri kalsınlar odunu falan, o kadar da değil. Bu arada dur şöyle bir not da düşeyim. Ee, kırdı şey fidan dikin. Tamam, fidan dikin. Ee, açık maden şöyle yazayım. Açık maden. Tamam. Bu şekilde yazdım. Ee, hatta başka bir şeyler daha yapalım. Bir ee, tane al. Bir tane al. Yazıyorum. Ee, bundan da yeteri Kadar al. Bu şekilde buraya da yeteri kadar al yazdım. E, tabii her şeyi şey yapıyorum. Crafting'i almazlar. Alsalar da ben yine gerisini yaparım. Evet, çok güzel bence. Güzel gidiyoruz. Daha doğrusu güzel gidiyor yani seri. Kimse yok yanımda olsun. İlk gün için sıkıntı yok. Belki e, başka bir bölümde başka bir arkadaşım gelir. Yani başka bir kişi gelir. Başka bir kişi gelmez aslında da. Neyse, kimse yok zaten. E, neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, iyi, yani umarım güzel olmuştur. Yani elimden geldiği kadar güzel yapmaya çalıştım. Son bir atlama denemesiyle. Aa, ama o kadar da gitmemesi gerek. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Ben yine video son arkası e, çalışırım.